Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'd. Kıymetli kardeşler, dersimize hoş geldiniz. Nasip olursa bu dersimizde ismi zaman, ismi mekan ve mastar mimi kalıplarını konuşacağız. Emsile-i muhtelifeyi anlamaya ve anlatmaya devam ediyoruz. Şimdi emsile ne yapıyorduk? Biz emsile-i muhtelifeden bir saymaya başlayalım. Ne yaptığımızı kısaca anlatalım. Nasara yansuru nasran nasirun mensurun lem yansur lemma yansur ma yansuru la yansuru len yansuru li yansur la yansur unsur la tensur konuştuk. Tekit nunlarını araya parantez olarak söyledik. Şimdi ismi zaman, ismi mekan ve mastar mimi kalıplarını konuşacağız. Normalde emsile-i muhtelife yirmi dört tanedir ama aslında bu yirmi altı tanedir. Yani unsur, la tensur dedikten sonra mensarun, mensarun, mensurun dememiz gerekir. İsmi zaman için mensarun, mekan için mensarun, mastar mimi için mensarun dememiz gerekir. Ama üçü aynı siga, üçü siga olarak birbirine benzediği için ulema hepsini bir kitap, bir tane kutuya toplamış. Altına da üç tane manasını yazmış. Yani biz aslında bugün üç farklı sigayı konuşacağız. Hem ismi zamanı konuşacağız, hem ismi mekanı konuşacağız, hem de mastar mimi yani mimli mastarı konuşacağız. Olay bundan ibarettir. Peki nedir ismi zaman, ismi mekan? Yani Türkçeden örnek vermek gerekirse zaman zarfları ve mekan zarfları efendime söyleyeyim fiilin ne zaman ve nerede yapıldığını gösteren zarflardır, alametlerdir. Mesela Ayşe dün okulda yemek yedi mesela. Ayşe ne yapmış? Yemek yemiş. Nerede yemiş? Okulda. Mekan zarfını bulduk. Ne zaman yemiş? Dün. He, zaman zarfını da bulduk. İşte Arapçada da aynen buna benzer bu şekildedir. Efendime söyleyeyim. Tabii ifade edilir, ifade ediliş şekilleri farklıdır. O farklılıkları da elbette ki yavaş yavaş görüp anlayacağız. Şimdi emma ismü zamani vel mekan. İsmi zaman ve ismi mekanı bir arada konuşalım. Mastar mimi ayıracağız. İsmi zaman ve ismi mekana gelince fehuma bu ikisi mevduani konulmuştur. Lizzamani evil mekan. Ya zaman için vaz olunmuştur veya mekan için vaz olunmuştur. Neye itibarla? Bi'tibari vuku'il fi'li, fiilin vaki olması, fiilin meydana gelmesi itibariyle fihima kendisinde mutlaka mutlak olarak fiil nerede vaki olmuşsa, fiil nerede meydana gelmişse, efendime söyleyeyim hangi itibarla meydana gelmişse daha doğrusu ona göre vaz olunmuştur diyoruz. Fiil bir zamanla alakalıysa bu zaman zarfıdır diyeceğiz bu kalıbımıza. Fiil bir mekanla alakalıysa bu mekan zarfıdır diyeceğiz. Mesela el meclis, meclis kelimesi Fehuve minel elfazil müştereke. Bu elfaz-ı müşterekedendir. Yani ortak lafızlardandır. Meclis kelimesi hem ismi zamana delaleti vardır, hem ismi mekana delaleti vardır. Yeslah li mekanil li mekanil culus ve zamanihi. Culusa, oturma mekanına da elverişlidir. Yeslahu burada elverişli manasında diyoruz yani. Hem oturma mekanına elverişlidir, hem de oturma zamanına elverişli bir efendime söyleyeyim kelimemizdir. Mesela başka bir misal. Feyzâ kulte mahrec. Sen mahrec dediğin zaman fema'nahu mevdi'ul mevdi'ul huruci. Ya çıkış yeri anlamında, mahrec çıkış anlamında, ev zamanul huruci, ev zamanul huruci veyahut da işte çıkış zamanı anlamında, el mutlak, mutlak olarak bu manaya geliyor. Peki diyeceksiniz ki hocam bir kelime aynı anda hem ismi zamana hem de ismi mekana elverişliyse ben bunun ikisinin arasını nasıl ayıracağım diyecek olursanız el cevap cümlenin gerisinden, ilerisinden, karinelerden, siyak ve sibakından yani daha doğrusu. Cümle neyden bahsediyorsa, neyle alakalıysa elbette ki orada gelen efendim e, zarfımızda ya zamandır veya mekandır. Mesela bir misal verecek olursak Kadir suresinde hatta metla'al fecr değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Tenezzelül melâiketu ve ruhu fiha biizni rabbihim min kulli emrin selam hiye hatta metla'il fecr. O efendime söyleyeyim o Kadir gecesi fecir doğana kadar e, Cebrail ve e, ruh ve meleklerin inmesi daha doğrusu e, fecir doğana kadar devam eder. Şimdi burada neyden bahsediliyor? Burada bir e, zamandan bahsediliyor. Burada Kadir gecesinden, Kadir gecesinde olan işlerden, gelip gitmekten, bir mesafeden bahsediliyor. Peki bu ne zamana kadar sürüyor? Hatta metla'il fecr. Hiye hatta metla'il fecr. Yani güneş e, fecir doğana kadar. Burada fecrin doğma zamanından bahsediliyor. Doğma mekanından değil. Meleklerin o, o anda Kadir gecesinde fecrin nereden doğduklarıyla bir alakası yok. Fecrin ne zaman doğduğuyla alakaları var ki yeryüzüne inip inip durmaları ta ki o zamana kadar devam ediyor. Ha demek ki anlıyoruz ki buradaki metla kelimesi hem ismi zamana elverişlidir hem ismi mekana elverişlidir. Ama karinelerle beraber görüyoruz ki bu ismi zamana delaleti vardır. Başka bir misal verelim. Zülkarneyn Aleyhisselam, Zülkarneyn Aleyhisselam ile alakalı. Hatta izâ belaga mağribe şems değil mi? Ayette anlatılır o ayetin gerisinde. Yani bir yerden bir yere Zülkarneyn Aleyhisselam gidiyor. Nereye gidiyor? Hatta izâ belaga mağribe şems. Güneşin mağribine yani güneşin battığı yere kadar, battığı yere efendim ulaştığında. Mağrib kelimesi hem ismi zamana elverişlidir anlayış olarak hem ismi mekana. Ama biz burada Zülkarneyn Aleyhisselam'ın bir yerden bir yere gitmekte olduğunu anlıyoruz. Ha demek ki Zülkarneyn Aleyhisselam güneşin battığı yere varmış.
Yani kısaca mağrib kelimesi burada ismi mekan anlamında gelmiş. İşte buradaki karinelerden aynı kalıptan gelse bile neye delalet olduğunu, neye vazolunduğunu anlayabiliyoruz. Kısaca ismi zaman ve ismi mekan, yani bizim zaman zarflarımız, mekan zarflarımız bu şekildeydi. Umarım anlatabilmişizdir. Sigatuhuma. Peki bu ikisinin sigası. Min sülasihil mücerred. Bizim zaten ana konumuz sülasi mücerredler. Arapça yeni başlayanlar, Nasara üzerinden gidenler zaten efendim bunu biliyorlar. Arapçada ilerleyenler için de hem sülasi mücerredi anlatacağız hem de sülasi mezitleri anlatacağız. Arapça yeni başlayan kardeşlerimiz sülasi mezitlerle alakalı kısmını not tutsunlar. İleride sülasi mezitlerin ne olduğunu anlattığımız zaman bunlar işimize yarayacak. Çünkü biz aynı zamanda ne yapıyoruz? Efendim sahih fiiller üzerinden gidiyoruz. Bunun mehmuzu var, mudafı var, illetli olanları var. Hepsinin böyle çekimleri var. Fiili mazisi var, mastar mimisi var mesela. Efendim emri hazırı var, nehi hazırı var. Hepsinin aslında çekimlerini yapabilmemiz için bizim bu bilgilere ihtiyacımız olacak. Sigatuhuma. Peki bu ikisinin sigası ismi zaman ve ismi mekanın. Mine sülasihil mücerred. Sülasi mücerretleri, mücerretten olanların sigası. En yeci'e ala mef'il. Mef'il kalıbından geliyor. Ama ne zaman? İzâ kâne aynul mudari' meksuran. Fiili muzari'nin aynel fiili kesralı ise mef'il kalıbından geliyor. Ke, kel meclis. Meclis gibi. Mesela celese yeclisu değil mi? Aynel fiili kesralı olduğu için mef'il kalıbından gelecek. Mef'al gelmeyecek. Onu unutalım. Arapçaya başlayan yeni kardeşler mef'al kalıbını bir kenara koyalım. O bizim genel bir mensar dedik ya biz, mensar, mef'al. O bizim genel bir tanımımızdı. Şimdi istisna, istisnalarına giriyoruz. İlim zaten istisnaları bilmekten ibarettir. Ne derler? Kurallar körlerin bastonudur. Biz şimdi yeni başladığımız için haşa huzurdan yani teşbihte hata olmaz, kör gibiyiz. Elimize bizim baston veriyorlar. Mensarun deyip gidiyoruz. Mensarun, minsarun deyip gidiyoruz. Ama istisnalarına indiğimiz zaman yavaş yavaş gözümüz açılmaya başlıyor artık. Ki ilim istisnaları bilmektir. Şimdi mef'al var, mensar var ama bir de mensir var. Bunu da bileceğiz. Yani mensir üzerinden mensir kalıbı gibi gelen bazı kelimeler var. Bunları da bileceğiz. Ha bu mef'il ne zaman geliyor? Fiil-i muzarimizin ayneli kesralı ise mef'il geliyor. Meclis gibi. Celese yeclisüden değil mi? Celese oturdu demek. Yeclisu oturuyor manasına geliyor. Meclis oturma yeri. Meclis diyoruz da efendim. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Yani milletin meclisi. Oturum yaptığı, milletin meselelerini görüştükleri yerler. Dost meclisi. Dostların bir arada oturup hasbihal ettiği yerler. Değil mi? Efendim harp meclisi. Harbiye nazırlarından mesela diyelim, e, harp kurmaylarının bir araya gelip e, efendim savaşla alakalı meseleleri görüştüğü yerler. Gibi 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 meclis biz zaten Türkçe'de kullanıyoruz. Bunun gibi. İsmi zamana delaleti de olabilir. Onu da artık yeri geldiği zaman Allah'ın izniyle konuşuruz.
Bir misal geldiği zaman bununla alakalı zaten kelimenin önünden ardından anlarız onu. Ve ala mef'al. Bir de mef'al kalıbından, bizim demin öğrendiğimiz kalıptan gelir ki izâ kâne gayruhu. E, aynen fiili fethalı veya dammeli ise mef'al kalıbından gelir. Kel mezheb ve maktel. Zehebe yezhebu, değil mi? Gitti, gidiyor. Mezhep gidilen yer. Hani Hanefi mezhebi, Şafii mezhebi var ya. Bu ne demektir? Bir görüş üzerine gitmek demektir yani. Bunun zımında bu vardır. Mezhep yani bir görüş üzerine gidilen yer anlamındadır. İsmi mekan anlamında gelmiş burada. Ve maktel, efendime söyleyeyim. E, tabi mezhebin ismi zamanı delaleti de vardır. Maktel, katele yaktulu'dan gelmiştir. Ayneli efendime söyleyeyim dammeli olduğu için mef'al kalıbından gelmiştir. Maktel yani efendim öldürme yeri, e, katil yeri, katil zamanı olarak da bunları şey yapabiliriz, anlamlandırabiliriz. Şimdi bir de bizim bu e, mef'al kalıbından gelmesi gerekirken mef'al kalıbından gelenlerimiz var. Biz bunlara şaz diyeceğiz. Şaz yani kural dışı demektir. Yani biz bir meseleyle alakalı bazı kurallar veriyoruz. O kurallara uyması da o grubun içerisinde gelmişse biz onlara şaz yani kural dışı diyeceğiz. El mescid değil mi mesela? Mescid secde etme yeri. Normalde mescet gelmesi gerekir. Çünkü ayneli bunun e, dammelidir, yescududur. Mescid gelmesi gerekirken şaz olarak mescid gelmiş. Secde etme yeri anlamında. Biz bunu zaten Türkçemizde kullanıyoruz. Efendim meşrik değil mi? Efendim güneşin doğduğu yer, mağrib battığı yer. Bunlar aslında meşrek, mağrib gibi gelme, mağreb gibi gelmeleri gerekirken e, mef'il kalıbından gelmiş şazdır. Efendim meskin oturma yeri, efendim menbit işte bitkinin bittiği yer, meskit, mefrik, mensik. Mesela hac zamanı işte hac yeri vesaire. Meczir, el matla değil mi? El matli, el vel, vel merfik. Bunların tamamı mef'al kalıbından gelmesi gerekirken şaz olarak mef'il gelmiş. Zaten biz birçoğunu kendi dilimizde de kullanıyoruz. Öyle dilimize girmiş. Bu bu şekildeydi kıymetli kardeşler. Anlamadığınız yerler olursa yorumlardan bana sorabilirsiniz. Hamîdiye Medresesi sayfasından veya recep çelik yirmi dokuz yirmi beş et gmail nokta com adresinden de bana sorularınızı iletebilirsiniz. Oradan inşallah cevaplarız. Peki ve hâzâ izâ kânel fi'lu, deminden beri yukarıda saydıklarımız e, sahihun sahihul fa'i vel lam. Deminden beri yukarıda saydıklarımız faal ve lamel fiilleri sahih olanlar içindi. Hani faale var değil mi bizim nasara? Faal ve lamelleri sahih fiil olanlar, sahih harfle gelmiş olanlar içindi. Ve minel mu'tellil lami ve minel mu'tellil fa'i. Peki faal fiili mu'tel ise, illetliyse, yani bizim misal fiilden gelmişse, misal fiil ne demekti? Fail fiilinde illetli harf varsa vaade gibi, yesara gibi, he. Meksurun ebeden, daima kesralı gelir. Mef'il kalıbından gelir. Nitekim birazdan misallerini göreceğiz.
Mesela meysir gibi. Ve minel mu'tellil lam. Peki lamel fiili mu'tel ise, illetli ise yani nakıs bir fiil ise meftuhun ebeden daima fethalı gelir. Yani mef'al kalıbından gelir. Efendim gaza, magzen gibi mesela. Ve kad tedhulu ala ba'diha. Bazen de diyor bazısına dahil olur. Ta'ut te'nis. Bazen de ta'ut te'nis dahil olabilir. Kel makbereti vel efendim meş, meşrikati gibi. Makbere yani kabir. Hatta işte meşrika efendim güneşin doğduğu efendim doğu kısmı meşrik gibi meşrika böyle kullanımlar da var. Bazen ta'ut te'nis sonuna gelebiliyor. Bu da ek bilgi olarak yanımızda dursun. Sülasi mücerretler bitti. Ve min gayri sülasi. Peki sülasi dışındaki olanlara gelince en yeci'e ala sigatil mef'ul. Mef'ul sigası üzerine gelir. Kel müduhal. Müduhal gibi. Bizim isim mef'ul kalıbımız neydi? Ee, sülasi mezitlerde fiili muzari alıyorduk. Ya'yı atıp yerine bir mim getiriyorduk. Mesela mukram, müduhal. Bunun gibi. Yani girdirilen yer. Medhal değil de medhal girilen yer demektir. Dehale yedhulu'dan gelir. İsmi mekanı medhaldir. Medhal yani giriş anlamında. Giriş. Ee, Arapça tabelalarda yazar. Medhal. Müdhal ise bu girdirilen yer veya girdirilen zaman anlamında. Toparlayacak olursak efendim mensar kalıbı ismi zaman ve ismi mekana dahil, ismi zaman ve ismi mekana şamil bir kalıptı. Bunun sigası eğer ayneli kesralı gelir ise mef'il kalıbından, diğerleri mef'al kalıbından geliyor. Bazı şazlar vardı. Ancak fail fiili illetli ise daima mef'il gelir. Fail e, lamel fiili illetli ise daima mef'al kalıbından gelir. Bazen de sonuna ta'u te'nis yani müenneslik ta'sı efendim yuvarlak bir t konulabiliyor makbere gibi. Sülasi mücerretlerin dışında sülasi mezitlerin kalıbı ise mef'ul kalıbı gibidir. Ke kel müdhal veya efendim mükram gibi. Bunlar biraz karışıktır. Maksut kitabında daha da karışık efendime söyleyeyim e, anlatılıyor. Tabii bir şeyin karışık açık olması kişiden kişiye göre değişir. Bana göre yani bu konu Maksut kitabında biraz karmaşık e, anlatılıyor. Hoca Efendi Allah razı olsun böyle sıra sıra hepsini almış. Bunu düzgün bir şekilde bu verilen e, ipuçlarını efendim bu verilen kuralları ezberlediğimiz zaman hepsi takır takır gelecektir Allah'ın izniyle. Bitti. Emmel mastarul mimi. Mimli masdara gelecek olursak mensar dedik ya, bir de mimli mastar. Bunu mimsiz mastardan ayıran tek şey başındaki mimdir. Mana cihetiyle aynıdır.
Fehuve bu mastar mimi mâ delle alâ hadesin. Fakat sadece bir hadese delalet eden efendime söyleyeyim kalıplardır. Diğerine hiçbir farkı yok. Bir mimi zaidetin fi evvelihi. Başına zait bir mim getiriyoruz. Mensar yapıyoruz. Bir hadese delalet ediyor. Mastar yani yardım etmek, gelmek, gitmek anlamında. Sigatuhu mine sülâsiyil mücerred. Sülasi mücerred sigasına gelecek olursak en yeci'e ala mef'al. Mef'al üzeri yani mensar gibi geliyor. Ve hâzâ izâ kânel fi'lu. Peki bu ne zaman? İzâ kânel fi'lu fiil olduğu vakit sahihul fa'i vel lami. Fail veya lameli sahih ise mef'al kalıbından geliyor. Merci' ve masir gibi kelimeler şazdır. Her ne kadar bunların fail ve lamelleri efendim sahih ise şazdır bunlar. Yani merci' ve masar gelmesi gerekirken merci' ve masir olarak gelmiştir. Ve minel mu'tellil fa'i. Peki efendim yani sahihül fa ve lam şu demek arkadaşlar. Fail fiili ve lamel fiili sahih demek e, efendime söyleyeyim yani ecvef demektir yani. Ortası. E, ortası efendime söyleyeyim illetli olan demektir. Bu şekilde. Ve minel mu'tellil fa'i. Peki fail fiili illetli ise nasıl olacak? Meksurun ebeden. Daima efendim kesralı gelir. Ve minel mu'tellil lam. Lamel fiili kes, e, illetli ise yani nakıs bir fiil ise meftuhun ebeden. Daima fethalı olarak yani mef'al kalıbından gelecek. İleride şimdi misallerini göreceğiz zaten. Ve min, ve min, ve min gayri sülasi. Sülasi dışındakilerin e, mastar mimi kalıplarına gelince en yeciye eydan aynı şekilde gelir. Ala sigati mef'ul. Mef'ul sigası üzerine gelir. Kel mükram. Mükram gibi değil mi? Ekreme yukrimu mükram. İkram e, efendim olmak yani ikram etmek anlamında. Peki. Burada bir kutucuğumuz var. Hepsi için aynı zaten değil mi? İsmi zaman, ismi mekan ve mastar mimi için mensarun, mensarani ve menasır olarak cemisi gelmiştir. Yukarıda biraz sözlerimiz birbirine dolanmış olabilir. Ancak maksadın anlaşıldığını düşünüyorum. Şimdi bu verilen bilgiler ışığında bu kutucukları beraberce dolduralım. Yenzuru kelimesi fiili muzarisi verilmiş. Ne demiştik? Ayneline bakıyoruz. Eğer ayneli efendim fethalı veya dammeli ise mef'al kalıbından gelecek. Yani menzarun. İsmi zaman ve ismi mekan kalıbı menzarun gelir. Menzarun, menzarani, menadır olarak yazılır. Peki yadribu'ya gelince ayneli efendim kessalı olduğu için aynel fiili mef'il kalıbından gelecek. Yadribu'dan ne gelir? Madrib gelir. Madribun, madribani ve medarib olur.
Yagzu'ya bakıyoruz. Lameli illetli, yani nakıs bir fiil. Lamel fiili illetli, nakıs bir fiil. Daima meftuh gelir dedik. Yani magzen, magzevani ve megazi cemisi gelir. Peki fail fiili illetli ise, yani misal bir fiil ise bu daima meksur gelir dedik. Yeysiru'dan meysir gelir. Meysir yani ismi zaman, ismi mekan, meysirani ve meyasir olarak da cemileriz. Bunlar sülasi mücerret içinde. Bir de yukrimi var. Sülasi mezit, yani bir harf ziyade olunan sülasi mezit bir fiil. Yukrimu fiili muzarisi. Bunun aynı isim mef'ul kalıbı gibi getireceğiz. Ne yapacağız yani? Y'yi kaldırıp yerine mim koyacağız. Mukrimun. Mukrimani, mukrimune olarak bunları da çekimliyoruz. Bir de mastar mimi çekimlerimiz var. Mastar mimilerde gaza yine aynı şekilde ne demiştik? Lameli illetli ise, yani nakıs bir fiil ise meftuhun ebeden, daima fetalı gelir. Magzen aynı şekilde magzevani ve magazi olarak çekimlenir. Fail fiili illetli ise meksurun ebeden dedik. Daima kesralı gelir. Efendim yeysiru'dan meysir gelir yine aynı şekilde. Meysir, meysirani ve meyasir olarak çekimlenir. Yukrimunun mastar mimi kalıbı aynı şekilde isim mef'ul kalıbı gibidir dedik. Yukrimu'dan mukrim yaptık. Mukrimani ve mukrimune olarak bunları cemiliyoruz. İsm alet kalıbına geldik. Nasip olursa buna bir sonraki derste devam edelim. Aynı anda üç tane e, kalıbı birden konuştuğumuz için sözler biraz birbirine girmiş olabilir. Anlaşılamayan yerler olabilir. Muhakkak anlamadığınız yerler varsa bana sorunuz. Ne yaptık biz burada? İsmi zaman, ismi mekan kalıplarını, yani zaman zarfları ve mekan zarflarının çekimlerini konuştuk. Manalarını nahive girdiğimiz zaman yavaş yavaş inşallah daha geniş bir şekilde ele alırız. Bir de mastar mimi kalıbının çekimini konuştuk. Ekseri sülasi mücerretten konuştuk Arapça yeni başlayanlar için. Ama bazı vakitlerde ne yaptık? Sülasi mezitlerden konuştuk. Arapçada ilerlemiş kardeşler için. Rabbim hakkıyla anlamayı, amel etmeyi, güzel bir şekilde çalışıp idrak etmeyi cümlemize nasip eylesin. Ve sallallahu teala aleyhi ve sellem velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.